Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aleyküm cunahun en taksuru mines salati. Salatlarınızı kısaltmanızda size bir günah yoktur. Sadakallahul azim. Değerli Müslümanlar, bugünkü cuma hutbemizin başlığı iki soru üzerinden ayet ve hadislere yaklaşım usulümüz olacak. Bu hafta ibadetlerle alakalı iki sorunun kritiğini de yapacağız. Yani bu sorular cevapları tek bir kelime olabilir, tek bir cümle olabilir. Amacımız bu cevaplara bizi nasıl bir usul, metot ulaştırdı onu izah edebilmek. O çok önemli ve değerli. İlk sorumuz şöyle. Seferi iken farzların kısaltılmasının Kur'an ve sünnette bir karşılığı var mıdır? Bu konuyla ilgili İbn-i Mace'nin ikame bölümünde şöyle bir rivayet naklediliyor. Hazreti Peygamberle yol arkadaşlığı yaptım diyor bir sahabe. O yolculukta iki rekattan fazla namaz kılmazdı her vakit için gibi bir ifade kullanmış. Bunu Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman da böyle yapardı şeklinde bir ifadesi var. Demek Hazreti Ali'nin zamanına ulaşmamış olabilir, vefat etmiş olabilir. Şimdi bu rivayetin kritiğini yapacağız. Sebebi vuruduna bakacağız. Bakın sebebi vurud hadisleri, rivayetleri anlamamızda çok değerli, çok önemli. Rivayette iki rekattan fazla kılmazdı denmesine rağmen uygulamada sünnet namazları neden tam kılınır? Seferiyken. Allah Resulü iki rekattan fazla kılmazdı. Ama uygulamaya bakın, sünnetler tam kılınır. Bakınız bu rivayetlerde sünneti tam kılardı, farzları iki kılardı bir ayrım var mı? Böyle bir ayrım yapılmış mı? Yok. Böyle bir ayrım da yok. Kaldı ki bu seferler günümüzdeki gibi turistik geziler midir? Yani buradan Malatya'ya gitmek gibi midir Allah Resulü'nün seferleri? Allah Resulü'nün hayatı ortada. 27 tane gazve maksatlı savaş seferine çıkmış hayatı boyunca. Hepsi de Medine döneminde olmuş. Bir de Allah Resulü'nün konumu nasıl? Ordu komutanı. Müşrikler onu öldürmek istiyor. Hatta özel suikastçılar tutuyorlar. Bu Kur'an-ı Kerim'e de yansımış. O ölür veya öldürülürse siz topuklarınızın üzerine geri mi döneceksiniz? Yani böyle bir ortamda Resul'ün yaptıklarının bir sahabe tarafından gözlem edilmesi rivayette var. Peki Allah Resulü ordunun karşısına çıkıp da ey ümmeti Muhammed bundan sonra kıyamete kadar siz de böyle yapacaksınız demiş mi? Bu benim sünnetimdir demiş mi? Bu sorular aklımızda kalsın. Bakın bu rivayeti doğru kabul etsek bile burada Ordusuna ve çevresine böyle bir uygulamayı duyurma Resul tarafından söz konusu değil. Allah Resulü bu uygulamasıyla aslında sadece şu ayetin tatbikini yapmıştır. Ayet duyurulduğu için insanlara kalkıp da bunu duyurmuyor. O ayet nedir? Nisa suresinin 101. ayeti, hutbenin başında okuduğum ayet. Yeryüzünde sefere çıktığınız zaman kafirlerin size kötülük etmesinden korkarsanız o takdirde namazı kısaltmanızda size bir günah yoktur. Şart bu. Şimdi ben buradan Ankara'ya giderken kafirler bana kötülük mü ediyor? Ben niye kısaltıyorum namazı? Niye kısaltıyorum? Muhakkak ki kafirler sizin için apaçık bir düşmandır. Nisa suresi 101'i Allah Resulü hayatıyla tatbik etmiştir. Onun ahlakı Kur'an'dır. Bu korku ve kötülük şartına rağmen şöyle bir rivayet de aktarılıyor. Bu da ikinci rivayet. Bunun da bir kritiğini yapacağız. Bu da Müslim Misafir, Tirmizi Tahare ve Nesai Taksir bölümünde gelmiş. Ashab-ı kiramdan Yalab bin Ümeyye Hazreti Ömer'e şöyle bir soru soruyor. Biz neden namazları kısaltıyoruz? Halbuki güven içindeyiz. Tam konumuzla ilgili bir rivayet. Hazreti Ömer de şöyle cevap vermiş. Ben bu soruyu Hazreti Peygamber'e de sordum. O şöyle buyurdu. Bu Allah'ın size verdiği bir bağıştır. Allah'ın sadakasını kabul edin. Şimdi bu rivayeti bir kritiğini yapalım. Anlamaya çalışalım. Şimdi kötü bir şeye karşı kısaltırsanız iyi bir şey olur değil mi? Yani düşünün, bir padişah biri ona hakaret etsin. 4 yıl hapse atsın onu, zindana atsın. Padişah desin ki tamam ben seni bağışladım. Lütuf olarak 4 yıllık cezanı 2 yıla indirdim. Bu bir lütuftur değil mi? Bu bir bağıştır. Peki namaz çok kötü bir şey mi ki onu kısaltmak lütuf ve bağış olsun? Namaz iyi bir şey. Allah'ın huzurunda duruyoruz. Çok güzel bir ibadet. Bunu kısaltmak nasıl lütuf ve bağış olur? Eğer can korkusu varsa, müşrikler baskın yapacağı ihtimal varsa işte o zaman kısaltmak lütuf ve bağış olur. Güvendeyken bu lütuf ve bağış olmaz. İyi olan bir şeyin kısaltılması olur. Sevap kazanılan bir şeyin azaltılması olur. O yüzden bu rivayete biz güvendeyken gibi bir cümlenin sonradan eklendiğini çok net bir şekilde anlamaktayız. Allah'ın huzurunda durmak, ona rükû secde etmek çok zor veya kötü bir işkence değil ki bunu kısaltmak lütuf ve bağış olsun. Peki mezheplerin uygulamaları ne bu konuyla ilgili? Bakın mezheplerin uygulamalarını o sebebi vurudu düşündüğümüzde Kur'an'a uygun olduğunu göreceksiniz. Çok ilginç. Fakat bir dönem Kur'an'a uygun olan bir uygulama şartlar değiştiği zaman Kur'an'a tam ters olduğuna da şahit olacaksınız. Bakın mesela Maliki mezhebine göre seferi namazı kısaltmak Müekket sünnet, yani Peygamberimizin sürekli yaptığı bir sünnet. Hanefi ve Şafii mezheplerine göre bunlar farklılık gösteriyor. Hanefi mezheplerinde 4 rekat olan namazlar 2'ye indiriliyor. Şafilerde ise 4 rekat kılınıyor. Ancak namazların sünnetleri hepsinde de tam kılınıyor. Bakınız bu yorumlar bir defa tarihsel. Mezhepler çünkü beşeri görüşlerdir. Tarihseldir. O dönemin şartlarıyla ilgilidir. Tarihi arka planı düşünerek İmam Malik'in neden böyle bir içtihat yaptığını çok rahat anlayabiliyoruz. Veya İmam-ı Azam'ın. Bakın o dönemin şartları şöyle. Seferi olma şartları. Bir defa 3 günlük yol olacak değil mi Adnan abi? 90 kilometreden fazla olacak mesafe. Şimdi size soruyorum. 90 kilometrelik yolu ancak yaya olarak giderseniz, dura dura giderseniz 3 günde alırsınız. Şu anda 90 kilometreyi bir saatten daha kısa bir sürede gidiyoruz. Bu şartlara haiz mi bizim seferi durumumuz? Değil. Değil. Yani uçakla dünyanın istediğiniz noktasına gidin, 3 gün sürmez. Bir de mesela o dönemin yırtıcı hayvanları şimdi var mı? O dönemin eşkıyaları şimdi var mı? Bakın ben yaya olarak buradan bir yolculuğa çıkıyorum. Ailemden, sevdiklerimden uzaklaşıyorum. Şehirden çıkıyorum. Her türlü kötülüğe, her türlü sıkıntıya açık bir halde yolculuk yapıyorum. Bu yolda tabii ki Nisa suresi 101'i uygulayabilirim. O zaman mezheplerin yorumları bu ortamda Kur'an'a uygun oldu. Bu şartlarda Kur'an'a uygun oldu. Fakat o şartlar değişince o uygulamayı mezhepçilik yapıp devam ettirmek Kur'an'a aykırı oldu. Şimdi iki tane kesim var. Biri mezhepçilik yapıyor. Yani binlerce yıl önce yapılmış Kur'ani yorumları, okuyuşu bugüne taşımak için, taklit etmek için onun taraftarı olmuş. Diğer kesim ise ya böyle bir saçmalık olmaz deyip, bu Kur'an'a aykırı deyip mezhep imamlarının Kur'an'a uygun kendi çağlarında yaptıkları yorumu küfür ilan eden mezhepsizler oldu. Bakın iki uç, ifrat ve tefrit. Etki ve tepki. İkisi de yanlış. İkisi de cahillik. Mezhep yol demektir. Usul demektir. Yordam demektir. Mezhepsizlik nedir? Usulsüzlüktür. Yol yordam o da bir mezheptir aslında. <laughs> Mezhepsizlik de bir mezheptir. Yani ben karşılaştığım fıkhi sorunları Kur'an'dan çözüyorum demek bile bir mezheptir. Bakın kavramları doğru kullanmıyoruz. Kafamızdaki karşılıkları farklı. Ben Kur'an'ı ayetlere bakarak bunları anlıyorum. Günüme taşıyorum. Bu da bir mezhep, bu da bir yol, bu da bir usul, bu da bir uslup. Yani mezhep imamları hiçbir zaman kalkıp ben böyle bir mezhep kuruyorum demedi ki. O dönemin şartlarında, o dönemin pazarında, o dönemin ticaretinde bakarak, Kur'an'ı okuyarak, Resul'ün örnekliğine bakarak bir yaşayış tarzı ortaya koydular. Sonraki süreçteki bu fanatikler, holiganlar bunu tefrika sebebi haline getirdiler. Mutlaklaştırdılar. Yani o dönemde yapılan yorumu dondurdular.
O yorumu her çağa, her zamana tatbik etmeye başladılar. İşte Taliban bunun tipik bir örneği. O yüzden bakın din değişmez ama dini algımız değişebilir. Çünkü ortam şartlar değişiyor. Şartlar değişirse o hüküm değişir. Zaruretler mübahı, haramı mübah bile yapabiliyor. Bakın ikinci sorumuza geçelim. Bu sorunun cevabında Nisa suresi 101 olduğu için biraz da oraya bırakacağım. İkinci sorumuz da şöyleydi. Kur'an ve nebevi uygulamada namazı kazaya bırakmak var mıdır? Tamam, kısaltmayı gördük. Kazaya bırakmak var mı? Bu soruyla alakalı şöyle bir rivayet elimize geçiyor. Kim namazı unutursa veya uyuyup kalırsa hatırlayınca onu kılsın. Onun kefareti ancak budur. Ancak'ın altını çiziyorum. Uyudun, kalktın, sabah namazına kalkamamışsın. Kalktığın anda namazını kılarsın. Unuttun, hatırladığın anda namazını kılarsın. Bu kadar. Hüküm bu. Ancak uygulamaya bakın günümüzde. Unutmadan ziyade mesela işin yoğunluğundan müsait olamadım. Veya gaflet sonucu boş verdim, üşendim, bundan dolayı kılmadım. Gençken kılmadım, şu kadar dönem. Ne diyorlar? Oturacaksın, o yılları hesaplayacaksın. Kaç yılsa kılacaksın. Rivayette böyle bir şey var mı? Yok. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ifade var mı? Yok. Yapılması gereken nedir? Eğer iş yoğunluğu olacaksa bunu önceden düşünüp öğle ve ikindiyi, akşam ve yatsıyı cem edebiliriz. Birleştirebiliriz. Bunu İbn Ömer'den gelen bir rivayette şöyle öğreniyoruz. Hazreti Peygamber aleyhisselam yolculuk esnasında öğle ve ikindi, akşam ve yatsı namazlarını birleştirerek kılardı. Bakınız bu rivayette kısaltma yok. Dikkat ettiniz mi? Birleştirerek kılardı. Yani tam kılardı ama birleştirirdi. Savaşta kısaltıyor ama kazaya bırakmıyor. Nisa 102. Yürürken veya binek üzerinde bile namaz kılıyor ancak kazaya Allah Resulü bırakmıyordu. Bakara 239. Bakın uçaktasınız, işin gücün yoğunluğu altında bir gün geçirdiniz. Orada kendinizi izole edip binek üstü, bakın o da bir binek üstü. Namazınızı ima yoluyla kılmak, Rabbinizle bir yaptıklarınızın muhasebesini yapmak, Rabbi zikretmek, onu düşünmek. Bunun verdiği huzur ve huşu sizce kazaya kurban edilir mi? Peki ne yapılmalıdır? Kılınmayan namazlar için nasuh bir tövbe edilir. Olabilir, gaflettesinizdir, cahillik olmuştur, bilmiyorsunuzdur. Tövbenizi yaparsınız. Tevvap ve gaffar olan Allah'ın tevbeleri kabul etmesi, günahları bağışlanması umulur.
Namazda kaza yok iken oruç ibadetinde mesela kaza vardır. Yani sonradan eda edilmiş. Bakara suresi 184 ne diyor? Sizden kim hasta ya da yolculukta olursa tutamadığı gün sayısınca başka günler tutsun. Oruçta bunu diyen Rabbimiz namazda niye demedi? Sonuç olarak hayati bir tehlike yoksa, savaşta, cephede değilseniz lütfen namazlarınızı özenerek ve tam kılınız. Namaz mümin için bir lütuf, bunu azaltmak lütfu, ikramı azaltmak olur. Kılamama durumunuz olursa cemedin ama sakın kazaya bırakmayın. Kur'an beni zikretmek için namaz kıl der Taha suresi 14'te. Allah'ı zikretmenin en büyük ibadet olduğunu söyler Ankebut suresi 45'te. Amacımız keyfi bahanelerle zaten azaltılmış olan ibadet edenlerin sayısını tarihsel yorumlarla daha da azaltmak değil. Amacımız her durumda ve şartta yaratanı ile irtibatı kesmeyen, onu aklından çıkarmayan, muttaki mümin ve müminelerin sayısını ve kalitesini arttırabilmektir. Bu tarz tarihi yorumlarla tefrikaya çıkaranların da sayısını azaltmaktır. Tabii ki bunlar bizim anladıklarımızdır. En doğrusunu alemlerin Rabbi olan Allah bilir. Ela inne ahsenel kelam.